Herkese merhaba.
Bugün ne yapacağız biz?
Taşıt yollarda en bu deniz, bu da gemi, bu da gemi.
Tamam, şimdi bu taşıtların hepsini yerlerine yerleştirelim, olur mu? Burada neler var?
En uçak, bu
Evet. O ne?
minibüs, bu da araba, bu gemi, bu uçan balonu, bu da gemi.
Evet. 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 Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim tatlım. Şimdi hangisi nereye yerleşecek? O nerede? Balon nerede?
Burada.
Hayır, balon nerede?
Burada.
Uçuyor ama o. Nerede? Gökyüzünde.
Gökyüzünde.
O nerede?
Ee, burada.
Evet, denizde. Evet, diğerlerini de yerleştirelim.
Bu buraya.
Hayır. Otobüs hiç gökyüzünde uçar mı? Karayoluna.
<laughs>
Otobüs karayolunda. Evet. Diğerlerini de yerleştirelim tatlım. Uçak nerede gidiyordu?
Karayolunda.
Hayır. Uçak gökyüzünde. Yerleştir gökyüzüne hadi tatlım.
Hangi?
Koy oraya, evet. Gemi nerede gidiyordu? Gemiyi de al. Yerleştir bakalım. Evet, denizde gider gemiler. Araba kaldı değil mi? Araba nerede gidiyordu?
Burada.
Evet, karayolunda.
<laughs>
Tamamladık değil mi? Bravo. Şimdi sayalım mı bir daha hangisi nerede gidiyor?
Evet.
Balon ve uçak gökyüzünde. Değil mi tatlım? Otobüs ve araba karayolunda. Gemiler de denizde gidiyor. Değil mi tatlım?
Böyle mi gider?
Evet tatlım, bak gidiyorlar, gördün mü? Çınar, Hobbit evlerine geldik değil mi biz? Küçük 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 evler, minik minik. Çok güzelmiş değil mi? Çok beğendim ben. Sen? Çınar. Çınar, gördün mü Hobbit evler? Küçük. Minnoş evler, minnak evler.
Şu eve de bak.
Tamam.
Bu eve de bakalım.
Çınar, ne kadar çok balık var.
Evet.
Evet, gördün mü? Baksana nasıl yüzüyorlar.
Zebra.
Zebra.
Evet, çok güzel değil mi?
Oradan baktırsana beni.
Hayır, içeri girmek yasak tatlım.
Bir tane.
Bak, çok güzel bir hayvan.
Şurayı bir e, yazacağım.
Nereye yazacaksın?
Hayır, oraya yazamazsın oğlum ya, sen niye böylesin?
Deve kuşu. Çok tatlılar değil mi? Baksana. Çınar.
İçeri girmek yasak.
İçeri girmek yasak.
Ne bütün hayvanların içeri girmek yasak.
Çınar, gördün mü? Küçük midilliler.
<laughs>
Evet, bak.
Bak hareket ediyor.
Hareket ediyor tabii.
Sen uyumadın mı oğlum hala, uyusana.
Küçük midilliler.
Baba saldırıyor mu?
Gel, ileride de var. Bak.
Saldırıyor mu?
Küçük midilliler.
Baba saldırıyor.
Yetişemedin mi?
Baba ben de süreceğim orasını.
Dur tamam, çıkma. Buradan uzat elini.
Güzel mi? Yumuşak mı tüyleri? Evet, bunu da sevdik. Bütün hayvanları sevdik.
Aa, orada, orada ne var?
Bunlar neymiş?
Rako.
Rakun.
Rako.
Bak burada işte rakunlar. Hareket ediyor, gördün mü? Gidiyor.
İneceğim.
İneceksin. Hadi in bakalım. Sana ne kadar güzel, bak bak. Çınar bak, çok güzel, rengarenk. Gördün mü? Aa.
Maymunları çek.
Çınar, maymuşlar.
Bırak sopayı.
Maymuşlar. Görüyor musun?
Bak bak bak.
Maymuşlar.
Oğluna yemek verdi bak babası.
Bak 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 yukarıda.
Yukarıya bak. Gördün mü?
Tatlı kuzu. Çınar şimdi seni sevecek. Haha. Çok tatlı değil mi? Evet.
El koluyu el, elini uzatınca vuruyor mu?
Hayır tatlım, bir şey yapmadı. Bak sevdim, bir şey yapmadı. Hayır, kuyruğunu elleme tatlım.
Niye?
Hayır, rahatsız olabilir.
Kulaklarını
Rahatsız olabilir.
özelliğini.
Tamam, sıkma. Tamam. Hadi bay bay kuzucuk. Biz başka hayvanlara gidiyoruz.
Bak şunlara.
Hayır oğlum.
Tatlı kuzucuğum, bunu sevemeyiz. Baksana ne kadar büyük.
Anne vereyim ben.
Tamam bir bak ama sevemeyiz. Çınar.
Çınar gel tatlım.
Anne beni seversen.
Çınar geyik. Geyiği görüyor musun? Bak yatıyor. Wow. Kaldırdı bak kafasını. Kafasını kaldırdı geyik bak.
Bak yiyeceksin.
Bakalım. Çınar sıra sende. Efendim. Yürüyeceksin üstünde.
Normalde burada bir tane tilki var. Tilki yavrusu.
Çınar!
Yok.
Anne. Efendim. Bıraktın bizi.
Evet.
Bıraktın bizi. Videolarımızı izlemeyi, abone olmayın.
Videolarımızı izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.